25 metreye girerken niyet ettim Allah rızası için 25 metre yapmayı diyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Allah yardım eder Allah.
Konuş artık. 3.5 37 alacağım. Nerede bulabilirim?
Bak konuşamadım. Devam et. Ne diyecektin? 25 metre girerken?
Niyet ettim Allah rızası için 25 metre yapmaya.
Dur burada. Dur. Heh. Niyet ettim Allah rızası için 25 metre geri geri gelmeye diyeceksin.
Geri gelmeye.
Heh.
Durayım mı?
Duralım. Gel geri.
Allah nasıl belanızı verdi Orhan abi.
Çalıştır. Bak ayağın frende, debriyajı komple bırakıyorsun. Kavramaya gelince freni bırak. Ve debriyajı da tamamen bırakma. Gayet iyi. Aynalarını kontrol ederek gel. Solda çizgiye değmemek için hafif sağ yapabilirsin. Evet ama düzle şimdi. Bak, sağ yaptın şöyle bir metre düzledin arabayı, çok güzel gel. Burada dubayı görünce duracaksın. Gel bakalım. Tamam. Bunu gördün, durdun, bitti. Çok güzel. Al biri. Aynalarını kontrol ederek geleceğim burada. Zaten başta doğru orantıda gittiğin için geri geri gelirken sıkıntı yaşamıyorsun. Sağ sinyalini ver. Gene başka bir istasyon. L park. Buraya da girerken sağ sinyale gireceksin.
Hı hı.
Niyet ettim L park yapmaya diyeceksin, tamam mı? De bakayım.
Niyet ettim L park yapmaya.
Amin.
Amin. Amin.
Velet amin amin. Tamam. Girelim. Kavrama nerede? Bugün gelir mi kavrama?
Gel.
Hadi gel gel. Aldın geriye. Solunda ikinci dubayı sol omzunda görünce duracaksın. Yavaş yavaş gel, kaçırma.
Evet.
10 numara 5 yıldız. Bak tebrik ediyorum seni. Halkın önünde.
Selam sana imparator! Selam sana!
Tam sağ yap.
Şeyi açıyor muyuz?
Neyi açacaksın? Neyi?
Sinyal.
Geri geri geliyoruz artık. Bitti o girişte sağ sinyal. Gel gel gel. Sinyali başka zaman hatırlamazsın. Şimdi nereden aklına geldi senin sinyal? Allah Allah, nereden geldi böyle? Sarı çizgi kaldırım üstüne gelince dur. Bravo. Bu kadar. Al biri. Çıkarken zaten sınırsız manevra hakkın var. Ama ona gerek kalmadan tekte çıkacağız. Bırak. Aynen. Karşıdaki dubanın yanına geldi. Duracağım. Bunu geçmeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Tam sağ yapıyorsun. Kaseti geri sarıyorsun yani, anladın mı? Sağ sinyali ver. Devam et. Hafif kavrama. Bırak freni. Oradan dönerken de sol sinyal. Sol sinyal. Çevir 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 çevir. Ağaçlara doğru da. Yapma. Kimse görmeden hadi bakalım. Heh. O araba gibi sağdan devam et.